Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben Ertuğrul.
Bugün sizlerle birlikte bana bir tane kutu geldi. Şöyle e, BrawlStars kutuları. Brawl Stars'tan tam tamına kaç tane olduğunu hatırlamıyorum ama hemen yavaştan açılıma geçelim. Değil mi Ertuğrul'cum?
Evet.
Hemen yavaştan açalım.
Tabii ki kutu arkadaşlar. Kutuda.
Böyle biraz yavaş açılıyor.
Arkadaşlar tabii ki.
Açalım şöyle. Hızlıca.
Evet, açılıyor.
Şöyle. Arkadaşlar açıyoruz.
Evet, açtık.
Ve burada şöyle bir tane kutumuz var.
Evet, BrawlStars arkadaşlar.
Bu BrawlStars kutumuzu da açalım.
Arkadaşlar bakıyoruz kaç tane var bilmiyoruz. Arkadaşlar
Ve
Arkadaşlar çok olabilir, bilmiyoruz bu arada.
çıkmıyor arkadaşlar. <laughs> Çıkmıyor. Ah, ay.
Arkadaşlar çıktı. Çıktı arkadaşlar.
De. Arkadaşlar bunun içinde tam tamına yirmi dört adet varmış. Bakın şöyle BrawlStars. Şimdi açalım.
yirmi dört tane kutu.
Değil mi Ertuğrul'cum? Açalım.
Evet. Açalım hemen bakalım. Neler var?
Vay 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 vay.
Aa. Abi hayır.
üç, Ertuğrul'cum. altı, dokuz, on iki. üç, altı, dokuz, on iki. Arkadaşlar bakın.
on iki on iki tabii arkadaşlar.
Şöyle bir sürü var.
on iki on iki ayırıyoruz hemen.
Şimdi
Bu taraf benim.
şimdi
Abi benimkileri alıyorsun.
bu taraf senin Ertuğrul'cum. Al.
Ver abi.
Arkadaşlar şöyle boyutuna bakın.
Ver.
Boyutu şöyle.
<laughs> on iki tane kutu.
Arkadaşlar bu arada e, bu BrawlStars kartlarının açılımını devamını gelmesini isterseniz, yani devamını gelmesini derken, yani şu anlamda. Şimdi mesela bu videoya iki yüz like atarsanız bu serinin devamı gelebilir. Değil mi Ertuğrul'cum?
Evet arkadaşlar.
Şu kutuyu bir kenara alalım. Şöyle kartlarımız var. Arkadaşlar e, bakın şöyle size açıyı ayarladım.
Evet böyle arkadaşlar.
Şimdi yavaştan açılıma geçelim. Bir tane kutumuzu açalım. Bu arada hologram da var galiba. Açalım. Ne çıkıyor?
Bakalım.
Şöyle açıyoruz.
Arkadaşlar bana M çıktı.
Bana tek T. Şöyle güzel.
Arkadaşlar bana Spurt çıktı.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bana da Mortis, Bibi, mister P, Dynamike, Barley, Nita, bir de El Primo çıktı.
Spurt. Bana Charlie, Charlie sekiz bit, M, Jackie.
Şöyle kenara koyalım. Şimdi e, Ertuğrul'cum bu arada hologramları da var. Hemen onları da çıkartalım.
Hmm.
Hologramlılardan El Primo ve Brock'umuz var.
Bende de Poco ve Rosa arkadaşlar.
Şöyle değil mi arkadaşlar?
Poco ve Rosa.
Şöyle koyalım. Bu birinci kartlarımız. İkinci kartımızı açalım. Şöyle koyalım. İkinci kartımızı açalım.
Ha, bu boş.
Evet, ilk önce normal.
Arkadaşlar bu arada efsanevi çıkmasını istiyorsanız bundan inşallah efsanevi çıkar.
Arkadaşlar bana Janet çıktı.
Ya bu çocuk çok şanslı.
Piper.
Bana, bana güzel şey çıkmadı. Arkadaşlar hep aynı şey çıkıyor.
Jolt lan Jolt çıktı.
Arkadaşlar hep aynı şeyler çıkıyor bana.
Arkadaşlar bana Lou çıktı.
Tamam Ertuğrul'cum, şimdi holograma geçelim.
Abi dur, benimki bir daha bitmedi.
El Primo Brock. Gene aynıları arkadaşlar.
Bunlar çıktı bana.
Çok garip. Gene aynıları. Üçüncü kutumuza gelelim.
Bana iki tane çoktan şey çıktı.
Ertuğrul sen hologramlarını aç açıyorsun değil mi? Heh.
Bana hiç bana çıkmadı.
Arkadaşlar üçüncü nasıl hologram var?
Arkadaşlar gene Lou olan Janet çıktı.
Ertuğrul içinde şunlardan olması lazım. Şöyle. Aa var işte. Bak. Ama bunda yok. Arkadaşlar bunların bazılarında var.
Abi Lou ve Janet çıktı gene.
Evet. Bunlar Colt ve Nita. Allah. Bunlardan neler var? Bakalım Nita, Colt. Başka ne var? Bir efsanevi gördüğüm gibi ama Chester arkadaşlar.
Chester.
Şöyle Chester'ımız var. Çok güzel.
Abi şu arkadaşlar şimdi ben açıyorum bakalım.
Şöyle kenara koyalım.
Bana El Primo ve Brock çıktı arkadaşlar.
Şimdi e, dördüncü kutumuz galiba.
Gene Lou çıktı.
Ertuğ dördüncü kutuyu açıyorsun değil mi?
Hayır abi ben e, beşinci kutuyu açtım.
Ertuğ dur, ne yapıyorsun?
Janet, Bull, El Primo, Rosa,
Ne yapıyorsun sen? Allah, neler çıktı?
sekiz Bits.
Jared Lou. Arkadaşlar güzel. Şöyle bir sürü karakterimiz var. Arkadaşlar bu arada burada iki yüz kırk tane kart var. O yüzden hiç şey yapmamıza gerek yok. Burada da hologramlarımız Barley ve El Primo.
Arkadaşlar Willow çıktı. Arkadaşlar Willow ve Penny. Bir tane daha Sport çıktı. Darly.
Şöyle açalım. Ne geliyor?
Bunlar çıktı arkadaşlar bana.
Arkadaşlar bir şey geliyor ama. Ne bu? Edgar ve Bibi.
Gibi.
Burada ne var? Nani ve Rosa. Burada Meg'imiz çıktı. Meg arkadaşlar, Meg.
Arkadaşlar Jolt.
Rufumuz var. Mandy'miz var. Bazımız var. Altı altı.
Abi şimdi ben atıyorum. Jolt Nita.
Hologramdan mı?
Hayır. Ha doğru.
Arkadaşlar iki tane Colt ve oha!
Willow.
Oyuna başladığımızdaki Colt. Bakın.
Abi onlar bende çıktı ki çoktan.
Tamam, devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar Bella çıktı.
Arkadaşlar Ertuğrul'cum.
Bella, Hank, Chester.
Ertuğrul'cum bir saniye. Bakalım.
Chester çıktı arkadaşlar.
Bundan El Primo ve Tick var. Bunda ne var? Allah. Ay.
Abi kaçıncı kutusu?
Bunda Edgar ve Rico. Bunlardan Willow, Penny, Stu ve Darryl var.
Bir dakika, ben de çıkarıyorum hemen.
Hologramımızdan ne var?
Brock ve El Primo var benim.
El Primo ve Barley.
Bende de El Primo ve Brock.
Diğer kutumuzu açalım.
Ben de hemen arkadaşlar. Arkadaşlar e, bunlar çıktı.
Şöyle bir kutumuz var ama.
E,
Galiba efsanevi çıkacak diye korkuyorum ama.
ben de çok korkuyorum. İlk efsanemim benim arkadaşlar Chester.
Arkadaşlar Sprout, Edgar, Willow ve Penny'miz var.
Bana hiç Edgar çıkmadı.
Burada.
Bir tane çıktı bitti.
Burada ne var? Burada Rico, Darryl, Jackie ve Emz'imiz var. Şöyle.
Arkadaşlar ben açıyorum. Horror'dan Barley ve El Primo.
Hologramlıdan Poco ve Rosa'mız var şöyle.
Arkadaşlar Mortis ve mister P çıktı. Diğerlerine bakıyoruz.
Arkadaşlar ee, buradan bir şey çıkacak.
Bunlar.
Bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bir şey var, bir şey var.
Arkadaşlar doldu vallahi masa.
Janet ve Piper var. Bir tane de Bea ve Lou.
Arkadaşlar biraz kalmış kağıt. Arkadaşlar kağıtı görmemişim.
Ondan sonra El Primo ve Brock hologramlı.
Jolt ve Jolt.
Burada ne var? Burada
Burada da Nita ve Jolt.
açabilirsem.
Ben de açıyorum arkadaşlar kutuyu.
Açamadık. Arkadaşlar açılmıyor. Açılmıyor. Heh. sekiz bit, El Primo, Rosa ve balımız var burada da.
Ben de hemen açıyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Abi senin kaç tane kartın var kaldı?
Bibi, Gus, Edgar,
Senin kaç tane kaldı?
Sport.
Abi senin kaç tane kartların kaldı?
Abi bir dakika.
Arkadaşlar burada son üç tane kaldı benim.
M bunlar çıktı. Ben de dört.
Ertuğrul'un dört tane var.
Dur ben açayım ilk önce.
Ertuğrul aç bakalım. Ne çıkıyor? Kesin efsanevi çıkacak ama.
Ben de öyle hissediyorum.
Hissediyorum ben de. İlk önce, ilk önce hologram. Ne çıkıyor?
Brock ve Bull.
Brock ve Bal. Bunlar?
Hı.
Bunları açalım. Oo, of.
Bunlar çıktı arkadaş.
Sadece onlar değil, bir tane daha var içinde.
Hayır yok.
A altı değil oğlum.
He.
Yapışmış.
Bunlar.
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Üç tane kutu.
Aynı anda açalım.
Ben açtım.
Arkadaşlar bu videoya bu videoya beğenilerinizi isteriz.
Aldım. Abi ilk önce Horoblan'lı Poco ve Bubley.
O kadar şey alıyoruz.
Arkadaşlar çok değişik Bubley çıktı.
Bakın bir sürü şey çıktı. Ben anlamadım ama siz görün. Ben bakmıyorum.
Arkadaşlar Janet ve Spurt.
Ben bakmıyorum arkadaşlar. Siz bakın. Bu bu ellik size baktırttım.
Janet ve Spurt çıktı. Arkadaşlar Poco ve Bubley.
Hologramdan ne çıkıyor?
Abi dur. Abi bir şey çıktı bana.
El Primo ve Brock çıktı.
Max Roof.
Ertuğrul'a Mac çıktı. Güzel.
Roof da çıktı abi.
Tamam, şimdi şöyle devamımızı edelim.
Ee, bakalım.
Bakalım bundan ne çıkacak.
Bunlar böyle.
Ve ve efsanevi geliyor galiba diyecektim, gelmedi.
Abi hemen koy. Senin de bir tane kutu kaldı. Ben de ben daha ikincisini açıyorum abi. Abi dur.
Aa, hologram.
Ama ben de hologram.
Brock ve El Primo hep aynı şeyler çıkıyor. Arkadaşlar bura doldu ya.
Arkadaşlar bir dakika. Hologramlı El Primo ve Bubley.
Sonuncu kartımızı açıyorum.
Arkadaşlar efsanevi kart görüyorum orada.
Efsanevi bir şey var Ertuğrul'da.
Gene Funk.
Ertuğrul efsanevi bir şey var Ertuğrul'da. Leon Ertuğrul'a çıktı.
Leon.
Başka ne var?
Buradan bunlar çıktı.
Güzel. Şimdi son kartımız. Hepsini yiyor.
Evet. Son kartımız. Abi bunlar benim yalnız.
İlk önce hologram.
Abi dur.
Brock ve El Primo.
Abi dur. Beni bekle.
Senin de hologramın göster.
Ruf ve Meg çıktı lan gene.
Hologram, hologram, hologram.
Ah, Hologram.
Ne hologram bu? Aç. O ne lan?
Dynamike, El Primo.
Dynamike El Primo. El Primo ve Brock. Şimdi
Jackie ve Carly. Poco ve Bubley.
efsanevi bir şey mi var?
mister P Frank.
Arkadaşlar burada
Penny Ems. Bu kadar.
şöyle bunlar var.
Arkadaşlar ben getir bitirdim.
Arkadaşlar burada hologramlılarımız var. Sizin için şöyle dizdik.
Evet.
Şimdi benim enderler, süper enderler, destansı, gizemli, hologram, bir de kromatiklerim taştı. Çünkü bunlar fazladan fazladan geldi arkadaşlar.
Evet.
O yüzden ee, yani şöyle gördüğünüz gibi çok fazla yüz yirmi burada, yüz yirmi de burada olmuş oluyor.
Yani iki yüz kırk.
Evet, iki yüz kırk. Toplamı iki yüz kırk. Videonun başında da demiştim iki yüz kırk. Arkadaşlar e, bugün hologramlarımızı açtık ve kutumuz da burada.
Ee,
Yani bu kutuyu açtık.
evet.
İnşallah videomuzu e, beğenip abone olup bildirim zillerini açarsınız.
Açarsanız çok sevinirim.
Evet, ben de. Aynısı.
Ee, o zaman ne yapalım? Videomuzun sonuna gelelim. Değil mi Ertuğrul'cum?
Evet.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.